Ya bunu bana hep yapmak zorunda mısınız? Ya bir çekilin içimden ya, çıkın ya. Allah Allah. Herkese kocaman merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir oyunla dünyayı kurtaracağız. Ben şimdi ekip toplayacağım. Bir bekler misin ablacığım? Ekip toplayacağım dedim. La bir dur, ekip toplayacağım dedim. Bakayım kim var başka?
Haydi gidelim, ben varım.
<clears throat> e, evet Ejderha sen mi kaldın? Geliyor musun benimle dünyayı kurtarmaya? Galiba bu kutsal görev yine tek başıma bana kaldı. O zaman arkadaşlar videoyu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çok muhteşem bir yolculuğa çıkıyoruz hazırsanız eğer ki. Oğlum gitme bak oralara. Bak gitme bak, böyle para da istiyorlar, gitme bak, oradan gitmeyeceksin. Lan gelsene buraya, oradan gitmeyeceksin diyorum ya. Bak yardımcı olmaya çalışıyorum sana. Bak buradan böyle devam edeceksin. Hop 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 gel gel bu tarafa gel. He tamam doğru, bak devam et. Ha öyle öyle atlayacaksın. Gel bu tarafa doğru. Gel takip et beni, bak bu tarafa doğru. Allah'ım ekibe bakar mısın ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Gel gel gel. He öyle öyle evet. Tamam devam et. Aferin. La geldim bak ne güzel işte, ne kadar kolay. Kurban olduğum Rabbim ya, sınav gibisin yemin ederim ya. Ben şimdi dünyayı mı kurtarmaya çalışayım, canımı mı kurtarayım yoksa seni mi kurtarayım, seni mi takip edeyim, ben anlamadım ki ya. Yok her şeye rağmen moralimi bozamazsınız ya gerçekten bak. Olur hadi gel gel, bekliyorum hadi. Tamam hadi. La oğlum haydi ya. Ya ben burada öldüm haydi haydi demekten ya. Ne var yani, şunları şöyle zıp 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 zıplayacağım. Bak bak ne güzel zıplıyorum. Bak ablanı örnek al. Evet oradan da zıplıyoruz. Hop böyle koşturuyoruz ve checkpoint'imizi alıyoruz. Kanka üzgünüm ama yoluma devam etmem lazım. Seni bekleyemeyeceğim.
Abla sen git dünyayı kurtar.
Tamam ben gidiyorum. E, gidemiyorum galiba. Neyse gitmeye çalışıyorum. Yani şurada var ya ne güzel hiç yanmadan devam ediyordum ya arkadaşım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya. Neyse moral bozmak yok arkadaşlar. Yolumuza devam ediyoruz. Bak ne kadar güzel yanmadan böyle ciddi ciddi gidiyoruz ve... E, nazara geldim arkadaşlar. Devam ediyorum. Böyle yanmadan bir şekilde devam etmek istiyordum ama işte arada böyle aksilikler çıkabiliyor. Neyse yolumuza devam edelim. Evet buradan da atlıyoruz. Hop hop. Anam çok zevkli la bunları atlamak. Vallahi billahi hiç yanmadığın zaman daha da bir zevkli oluyor sanki arkadaşlar ya. Vallahi. Aa sinir oldum. Kendime sinir oldum yemin ederim ya. Of burayı benim çok kolay bir şekilde geçmem lazım ya. Bir çıkar mısın içimden? Vallahi gıdıklanıyorum artık ya. Yeter ya yeter. Hadi çıkın içimden. Devam etmek istiyorum ben oyunuma. Birazcık rahatını bozduk ama abla kusura bakma artık ya. Neyse ben devam edeyim oyunuma. Bu sefer yanmadan devam edeceğim arkadaşlar. Evet bu tarafa doğru devam ediyoruz. Evet buradan da atlıyoruz. Buradan da atlıyoruz. Hop hop. Vallahi çok zevkli gidiyor. Bu sefer geçiyorum. Evet. Tamam devam ediyoruz. Dünyayı kurtarmaya geliyorum arkadaşlar. Panik yapmayın. Ben bu işi halledeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Bak hemen checkpoint'imi de aldım hop. Bakıyoruz geriye, siz orada kalın devam edin.
Evet, tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hop bu taraflardan da zıplıyoruz. Anam, bu oyunların ben buralardan atlamayı çok seviyorum. Altımdan böyle herhangi bir şey de kaymıyor da gitmiyor da böyle hızlı hızlı gidebiliyorum. Çok zevkli oluyor. Aa, orada biri daha var. Dur arkadaşım, ben kurtaracağım dünyayı. Bir saniye bir bekler misin? He, öyle aşağı doğru atla. <laughs> Tamam, devam ediyoruz arkadaşlar. Buradan da böyle dikkatli bir şekilde devam ettiğimiz zaman gelmesin kimse ya. Ben kurtarmak istiyorum dünyayı. Evet, şu tarafa doğru da geçiyoruz arkadaşlar. Of. Ya ama olmaz ki. Hep senin yüzünden, senden ötürü. Şuna bak, tipimi değiştirdim benim ya. Bir çekil şuradan. Hızlı bir şekilde benim burayı bitirmiş olmam gerekiyordu ya. Ya ben bunları çok kolay bir şekilde geçiyordum. Artık öğrendiydim yani bunları yapmayı. Ya arkadaşlar gerçekten yani şu kanalıma abone olup da videomu beğenip bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben burada böyle canla başla çalışıyorum arkadaşlar. Evet, burayı da geçiyoruz şimdi hızlı bir şekilde arkadaşım. Evet, hop hop buradan da geçiyoruz. Sen arkadaki yavaş yavaş gel. Önden benim gitmem gerekiyor. Anam, elektrik çarpacak. Vallahi ben de bu şans varken bu elektrik beni var ya her türlü çarpar. Şuradan dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Ana çok güzelmiş ama çekiç de çok güzelmiş. Keşke benim de elime böyle bir şey verseler de bir sağa sola böyle birazcık patlatıversem ne olacak yani. Ne kadar zevkli olur değil mi ya? Aha, bir tane daha checkpoint'imizi de aldık. Yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Anam bu yokuş da neymiş böyle ya, çık çık bitmiyor. Aha, orada bir tane daha checkpoint var, onu da alırsa. Aha, karşıdaki delik göründü. Ya ama dikkatim dağıldı benim ya. Olmaz ki ama ya. Bir daha dikkatli bir şekilde geçmem lazım benim buradan sağdan soldan böyle ortadan aşağıdan. Hop hop zıplıyorum. Evet, bir daha zıplıyorum, bir daha zıplıyorum. Benim böyle hızlı bir şekilde geçmem gerekiyor arkadaşım buradan. Ha, bir tane daha checkpoint aldım. Tamam, oradan da geçiyorum, buradan da geçiyorum. Tamam. E, şuradaki checkpoint'ini de alırsak artık yani havada karada ölüm yok bize arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz hızlı bir şekilde buradan. Evet, çok az kaldı. Başka bir aleme doğru yol alıyoruz. Evet, bu tarafa doğru da gidiyoruz ve mavi boncuğun içine girdik. Nereye geldik la? Ana ne güzel, şu jet ski'ye bineyim de bundan birlikte gideyim. Bu ne la? Kaç? dört yüz Robux mu? Oha lan diyeceğim. Neyse ben yüzerek giderim arkadaşım. İstemiyorum istemiyorum. Bir daha tekrardan niye soruyorsun? İstemiyorum. Sen de çıkıp durma salak şey ya. Ama ben çok yüzmeyi seviyorum biliyor musunuz? Hele dalmaya bayılırım böyle. Oo tamam işte dört yüz Robux'u duyduktan sonra yani ben her şekilde uçarak da giderim yani.
Fıtı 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 fıtı.
Lan dört yüz Robux'u duyduktan sonra hakikaten uçtum ya la. Evet, şimdi nereye geldik? Ana gene bunlardan atacağız. Altımızdan kaymayacak değil mi? Vallahi kayınca çok kötü oluyorum ya. Böyle bir anda böyle bir boşluğa düşmüş gibi oluyorum. Ondan sonra da kendimi böyle bir çok kötü hissediyorum ya. Ama çok güzel, evet, bunlardan kaymadan gidiyoruz. Oo. Ana arabaların üstüne de doğru devam ediyoruz. Çıkıyoruz. Sarı arabamız da varmış. Buradan da aldık bir tane checkpoint. Şuradan dikkatli bir şekilde gitmem gerekiyordu ama benim ya. Buradan dikkat etmem gerekiyordu arkadaşım benim ya. Ben bunları çok kolay bir şekilde geçiyordum oysa ki ya. Tamam, dikkatli bir şekilde gideyim. Bu borular inceymiş. Bak buradaki yanma şeyleri de inceymiş. Böyle kalınları olduğu zaman daha zor oluyor ya atlaması. Sağına soluna ayrı bir şekilde atlaman gerekiyor ya. Lan karşıda ne olmuş öyle ya? Bildiğin şehri yakmışlar la. La kim yaptı? Nerede bu kadar bu Kahramanlarımızın hepsi gelsinler de bir kurtarsınlar ya. Ha, checkpoint'imizi de aldık. E, polis arabası da var. İçinde kimse de yok. Neyse şuradan şöyle bir devam edeyim, bir de yukarıdan doğru bakayım bir. Checkpoint'imizi aldık nasıl olsa. Abo şuna bak ya, nasıl bir yangın yapmışlar onlar öyle ya. Neyse biz en iyisi karışmayalım da buradan böyle yolumuza doğru devam edelim arkadaşlar. Bakalım yukarıdan nasıl olacak. Yukarıdan neler varmış. Bizim dünyayı kurtarmamız gerekiyordu. Gene bizi böyle bir parkurun içerisine soktular. Ya bak dikkatim dağıldı ya. Neyse bizi gene bir parkurun içerisine soktular. Böyle gidiyoruz. Ne bileyim böyle bir düşman gelseydi bir sağa vursaydık, sola vursaydık, iki tane adam dövseydik ya. Ya ben çok güzel adam döverdim ya. Aa, oha bu ne lan? Buradan nasıl geçeceğim ben? Şu yan taraftan bir, bir daha denemek istiyorum ama ya lütfen bir daha denemek istiyorum. Yavaştan yavaştan. Şöyle yavaş yavaş fıtı fıtı gideyim ben şöyle bir yavaştan. Evet devam devam ve geçtim. Aha yıldızı gördüm, checkpoint'i gördüm. Buradan da ama olmaz ki ya. Buradan da bir devam edeyim bir. Da buradan sonrasında nereye gideceğiz arkadaşım? Tamam hadi checkpoint'i bunun da aldık. Aşağıda da yangın var. E, yavaştan ama yavaş yavaş gidiyordum ben ya. Ama bir saniye dikkatimi dağıtmayın. Yang, yangından dolayı oldu. Dikkatim dağılıyor benim ondan sonra ya. Yani şimdi halkın kahramanına böyle şeyler de olmaz ki ya. Ne taraftan gideceğim la? Her taraf dolu ya. Bakayım bu kapı açılıyor mu? Yok kapı da açılmıyor. Ne yapacağım? Aha aşağıda yıldız var. Ya aşağı mı atlayacağım? Aşağıya nasıl atlayacağım? Ben ölürüm lan. Bakayım vallahi ölmedim ya. Helal olsun bana. Vallahi ölmedim ya. Bu kadar sakarlıkla, bu kadar salaklıkla nasıl ölmedim bilmiyorum ben. Neyse buradan devam edeyim ben arkadaşlar. Bu arabaların üstünden böyle hop hop bir tane daha yıldızımızı daha aldık. Bunu da devam ediyoruz. Ya, o ne lan? O neydi lan öyle? La birden geldi böyle vallahi biçti geçti beni ya. Olmaz, bir daha denemek istiyorum. Tamam. E, abicim sen şöyle bir geç bir. Ha, senin arkandan geliyorum ben böyle. Tamam bir daha gidelim bir. Hop hop böyle zıplıyoruz. Tamam. Ee, sana yetişeyim de ben böyle arkadan gelen beni böyle bu sefer de <laughs> biçmesin ya Rabbim ya. Tamam buradan da geçtim. Buradan da yandan da geçebilirmişim. Tamam. Yok buradan da geçebilirim. Aa çok güzel. Hadi tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Ay, zıpla zıpla yoruldum yemin ederim ya. Her yerim ağrıdı ya. Ha bir de böyle yokuş çıkıyorsun. Nasıl çıkıp durma ya. İstemiyorum bir şey ya. Ben burada dünyayı kurtaracağım. Yetenekliyim diyorum. Sen bana oradan neler neler sunuyorsun ya. Tamam buradan da çıktık. Bir checkpoint daha aldık. Ne tarafa doğru gideceğiz ne? Aha vallahi bir tane daha göründü o ışık. Mavi ışık beni çağırıyor arkadaşlar. Yüksek müsaadenizle ben mavi ışığa doğru gidiyorum ve evrene atlıyoruz. Nereye geldik bakıyoruz bir böyle. İstemiyorum istemiyorum. Kendim geçerim. Ana Süpermen'in oraya geldik. Tamam Süpermen merak etme. Tek başına değilsin artık. Ben de geldim. Beraber kurtarabiliriz artık bu dünyayı. Tamam buradan da geçiyoruz. Hop checkpoint'imizi de aldık. Merak etme Süpermen, senin için dünya için ben bunların hepsini böyle şakır şakır geçeceğim. Yani yoksa benim için bunlar çocuk oyuncağı biliyorsun. Sen bunları görme Süpermen, olur mu? Evet köprümüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle dikkatli bir şekilde hop hop tamam bunlardan da geçiyoruz.
Aa, ama geçmemiz gerekiyordu arkadaşım benim ya. Ya çıkıp durma, vallahi sinirimi bozdun ya. İstemiyorum hiçbir şey ya. Ya ben zaten yetenekli bir insanım ya. Sen neden ikide bir bana bir şeyler teklif edip duruyorsun? Bak beni kendi halime bırakınca ne kadar da güzel, ne kadar da kolay bir şekilde geçebiliyorum ben ya. Orada ben bir tane bir bayan gördüm. <laughs> Benim heykelimi mi diktiler ki acaba? Gidip hemen bir bakmak istiyorum ya Rabbim ya. Benim heykelim mi acaba bilemedim ama neyse, olmasa da önemli değil arkadaşım. Çünkü neden? Ben zaten dünyayı kurtardıktan sonra benim heykelimi mi de dikecekler buraya, değil mi? Bence çok yakışır. Şöyle köşelere möşelere bir tane de böyle bir logo koyarlar. Oo, checkpoint'imizi de aldık, tamam. Buradan yavaş yavaş gidiyoruz. Ay- ayağımın altından gidiyor mu bu? Aa, gitme gitme, dur ben bir geçeyim de ondan sonra git arkadaşım. Dur bir saniye, geçtim ha. Oh çok şükür. Checkpoint'imi de aldım. Ha, devam ediyorum. Sen de çıkıp durma salak şey ya. Vallahi sinirlerimi bozdu benim ya. E, bulutların üzerinden böyle dikkatli bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ana çok tatlı görünüyor ya. Vallahi benim de şöyle bir heykelimi dikseler ne kadar güzel olur değil mi ya? Dur bir yakından da bakmak istiyorum bir kendisine. Ana çok güzel ya. Vallahi çok güzel. Ya ne olursunuz benim de heykelimi dikin arkadaşlar. Neyse ben kapanış konuşmamı buradan yapmak istiyorum arkadaşım. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. E, bu oyunun devamını sizlere daha sonra ben tekrardan getireceğim arkadaşlar. E, hepinizi çok çok öpüyorum.